Tuğba Hanım, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim çok şükür. Sizler nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Çok teşekkür ediyoruz. İfade ettiğimiz üzere ülkemizin toplumsal sorunlarından birisini ele almaya çalışacağız. Göçü konuşacağız bugün. İlk başta isterseniz Türkiye'de iç göçün boyutlarını bir ele alalım.
Hı hı.
Ülkemizde göçün durumu nedir? Sizden dinleyelim, buyurun.
Peki. Türkiye'de iç göç durumu yaptığım araştırmalara göre özellikle 1927 senesinde başlamış.
Hı hı.
1927 senesinde nüfusumuz 13 milyondan biraz fazla ve 13 milyonluk nüfusun %75'i kırsal kesimde yaşıyor ve sadece %25'i büyük şehirlerde yaşıyormuş.
Hı hı.
Fakat sene 2012 aynı araştırma, aynı istatistik sonuçları, sonuçların tam tersine döndüğünü görüyoruz. %24'lük bir kesim kırsal kesimlerde yaşıyor, %76 gibi büyük bir kesim şehirlerde yaşıyor. Bu da iç göçün 1927 yılından bu yana kadar aslında ne kadar yoğun olduğunu gösteriyor. Hı hı.
Gösteriyor, evet. Yani %70 küsür oranlarda bir kente göç etme, evet, görüyoruz.
%76. Evet.
Çok önemli bir aslında kitleyi, nüfusumuzun önemli bir kesimini ilgilendiriyor dolayısıyla göç boyutu ve çocuklara baktığımızda aileler çocuklarıyla birlikte elbette göç ediyorlar.
Hı hı. Kesinlikle. Hı hı.
Peki bu göç olgusunda çocukların yeri nedir?
Göç olgusunda eğer 0-14 yaş arasını çocuk olarak kabul edecek olursak göç eden nüfustaki çocuk oranı yaklaşık %59'larda, yani buna %60 diye yuvarlak söyleyecek olsak göç edenlerin yaklaşık %60'ı çocuk.
Hı hı. Hı hı.
Doğal olarak göçlerden ailelerdeki büyükler kadar çocuklar da etkileniyor ve çok fazla etkilenebiliyor.
Etkilenebiliyor. Hı hı. Özellikle kırsal kesimdeki aile yapısına baktığımızda bir anne baba iki kişi ama çocuklar 4, 5 ve daha fazla olabiliyor.
Hı hı. Evet.
Böyle bir mantıktan baktığımızda göç eden nüfusun çoğunluğunu çocukların oluşturması da gayet doğal bir durum.
Evet. Evet.
Peki 1927 yılından bu yana çok ciddi bir göç yaşandığını söyledik biraz önce. Ne oldu da aileler böyle bir duruma itildiler diyelim? Hangi sebeplerle göç bu kadar arttı?
Şimdi göçlerdeki sebepleri ve göçleri iyi incelemek gerekiyor. Bunlardan bir tanesi mesela göçte hem itici sebepler var hem de çekici sebepler var. Bir de zorunlu göç ve gönüllü göç olgusu var.
Hı hı.
Her biri ayrı Örneğin itici göç bir aileyi iten sebepler, şehre iten sebepler neler? Eğer bulunduğu yerde sağlık hizmetleri yeterli değilse, eğer bulunduğu yerde eğitim ya da üniversite ya da ilkokul, ortaokul yeterli değilse ya da bulunduğu yerde aile geçimini sağlayacak herhangi bir iş bulamıyor, vaktinin çoğunu kahvehanelerde geçirmek zorunda kalıyorsa, bunlar şehre onu iten sebepler.
Hı hı.
Çünkü şehrin olanakları daha fazla, sosyal olanakları daha fazla, ekonomik olanakları daha fazla, iş bulma imkanı daha fazla gibi sebeplerle eğitim fırsatları daha iyi, sağlık hizmetleri daha iyi.
Hı hı.
Bunlar aileleri şehre itiyor.
Hı hı.
Bir de şehrin çeken sebepleri var. Bu da işte şehirdeki ona çekici gelen, örneğin bir restorana yemeğe gitmek istiyorsa bu kırsal kesimde çok fazla mümkün olmazken şehirdeki bir insan için bu çok kolay.
Hı hı. Evet.
Dışarıya adımını attığında herhangi bir restorana, ben de bugün Kızılay'daydım mesela, her yer restoran dolu.
Hı hı.
İstediğin bir tanesini tercih edip gidebiliyorsun.
Tercih imkanı da var, seçenekler çok.
Aynen.
Hı hı.
Seçenekler çok fazla ya da işte bir alışveriş yapacağın zaman hatırlıyorum köye anneannemi ziyarete gittiğimde örneğin bir mayoneze ihtiyacımız olduğunda epey bir ötelere mayonez aramaya giderdik.
Almaya giderdiniz, evet.
<laughs> Gitmek durumunda kalıyorduk ama şehirlerde böyle bir şey yok.
Hı hı.
Alt katına indiğinde herhangi bir marketten rahatlıkla alışveriş yapabiliyorsun.